Yapılan zam üzerine bir söz hakkı almış bulunmaktayım. Bugün burada konuştuğumuz mesele sadece bir zam oranı değildir. Bugün konuştuğumuz konu ömür boyu çalışmış, prim ödemiş, bu ülkenin yükünü sırtlamış milyonlarca emeklinin onurudur. Hükümet tarafından açıklanan emekli zammı ne yazık ki enflasyonla, hayat pahalılığıyla ve gerçek yaşam koşullarıyla hiçbir şekilde örtüşmemektedir. TÜİK'in tartışmalı verileriyle belirlenen bu artışlar pazara çıkan, eczaneye giden, kira ödeyen emeklinin cebinde yok hükmündedir. Bugün bir emekli maaşıyla bir aylık mutfak masrafını karşılayamıyor. İlaç katkı payı nedeniyle sağlığını ertelemek zorunda kalıyor. Kira mı ödesin, fatura mı yatırsın diye tercih yapmakta zorlanıyor. Ve iktidar buna refah artışı diyor. Buradan açıkça sormak istiyorum. Emekliye reva görülen bu maaşlarla siz bir ay geçinebilir misiniz? Emekliler haklarını istiyor, lütuf değil, insanca yaşam talep ediyor. Ama görüyoruz ki yandaş müteahhitlere milyarlar aktarılırken, kamu israfını kesmeden devam ederken konu emekliye gelince bütçe yok deniliyor. Bu kabul edilemez. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz diyoruz ki en düşük emekli maaşı açlık sınırının altına düşemez. Emekli maaşları gerçek enflasyona göre belirlenmelidir. Sağlıkta katkı payları kaldırılmalı, bayram ikramiyeleri sembolik değil gerçek destek haline getirilmelidir. Emekliler bu ülkenin yükü değil hafızasıdır. Onları yoksulluğa mahkum eden bu anlayışı kabul etmiyoruz. Bu kapsamda Zeytinburnu Belediyesi olarak vatandaşlarımıza pazar desteği verilmesinin başkanlık makamına havalesini arz ederim.
Değerli arkadaşlar, Özdenur Hanım'ın teşekkür ederim başkanım. Önergesinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum meclis üyemizin. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle önerge kabul edilmiştir. Başka söz almak isteyen